Hepimiz hata yaparız. Biri önemli bir toplantıyı unutur, diğeri öğretmenine yanlışlıkla anne der ve bir başkası yanlış bir tuşa basarak bütün izleyicilere yeni haftanın videosunu paylaşmak yerine günlük yoga egzersizinden bir kesit yayınlar ve hemen siler. <clears throat> Hatanız sizin için ne kadar utanç verici olursa olsun aslında o kadar da kötü olmadığını bilmek belki sizi biraz rahatlatabilir. Sonuçta bir tuşa basıp bütün bir şehri kaosa sürüklemediniz ya da bir cıvatayı sıkmayı unutup kıyametvari bir felakete de sebep olmadınız. Bu yüzden kendinizi daha iyi hissetmeye başlamak için hazır olun. Çünkü şimdi küçük hataların büyük sonuçlara yol açtığı durumları keşfe çıkıyoruz. Hiç kimse elektrik kesintisini sevmez. Televizyon yok, internet yok, birkaç saat boyunca ışık yok. Of! Kesinlikle can sıkıcı ama hiçbir şey tüm zamanların en efsane elektrik kesintisiyle kıyaslanamaz bile. 13 Temmuz 1977'de Amerika'nın New York eyaletinde bulunan Con Edison tesisine 3 yıldırım düştü. New York bir anda tamamen karanlığa gömüldü. Nöbetçi operatörün 15 dakika içinde gücü yenilemesi ve tesisi tekrar çalışır hale getirmesi gerekiyordu. Yeterli bir zaman değil mi? Operatörün yapması gereken tek şey karşısında bulunan birkaç düğmeyi doğru sırayla çevirmekti ama adı hiçbir zaman açıklanmayan bu kişi New York halkını karanlığa teslim etti. Bir düğmenin atlanması sonucunda şehir tam 25 saat boyunca elektriksiz kaldı. Yine de New York halkı makul, sakin ve saygılı oldukları için <laughs> tabii ki değiller. Halk hemen şehrin o güne kadar gördüğü en büyük ayaklanma girişimini başlattı. Mağazalar yağmalandı, kamu malları tahrip edildi, arabalar yakıldı. Şehir tam anlamıyla kaosa sürüklendi. Olaylar 1000 yangın, 1600 yağma ve 3700 tutuklamayla sonuçlandı. Sadece unutulan tek bir düğme şehre yaklaşık olarak 300 milyon dolara yakın zarara sebep oldu. Bunlar haricinde kesintinin beklenmedik bir sonucu oldu. Ana akım hip hop müziğin doğuşu. Profesyonel mikser ve müzik ekipmanları genelde pahalıdır ve o zamanlarsa inanılmaz derecede lüks olan ürünlerdi. Bu yüzden ekipmanlar çalınır çalınmaz gündem oldular ve bu da polisin bu ürünleri bulmakta çok hevesli hale gelmesine sebep oldu. Durum böyle olunca yağmacılar ekipmanları normal değerinden çok daha ucuza satarak hızla elden çıkardılar. Alıcıların çoğu normal şartlarda bunları almakta çok zorlanacak olan New York'un daha iç bölgelerinde yaşayan yoksul kesimdi. New York'taki yeni nesil müzisyenler bir anda istedikleri müziği yapmak için ihtiyaç duydukları ekipmana erişebilir hale geldiler ve hip hop birkaç yıl içinde niş bir tür olmaktan çıkıp ülke çapında bir fenomene dönüştü. Şu yeni nesil doğmamış bebekler için cinsiyet açıklama partilerinde acaba bunu katılan herkes gerçekten umursuyor mudur? Pembe konfeti patladığını düşünelim. Bundan bana ne ki? Bunun ne kadar saçma olduğunu düşünsem de en azından tehlikeli bir aktivite değil. Ya da 5 Eylül 2020'de Angela ve Refugio Jimenez çiftinin biraz abartıya kaçan bombastik kutlamasından önce değildi.
Arkadaşlarıyla bir buluşma planı yaparak El Dorado'daki evlerinin yakınında bulunan bir ormanda birkaç piroteknik ürünle özel bir kutlama yapmaya karar verdiler. Herhalde akıllarında bebekle ilgili çok fazla düşünce vardı. Çünkü havai fişekler ve yaz aylarındaki kuru ormanın iyi geçinemediklerini bilmek için alim olmaya gerek yok. Daha da kötüsü 2020 yılının Eylül ayı o zamana kadarki Eylül aylarından 10 derece daha sıcak geçiyordu. Şaşırtıcı olmayan bir şekilde zaman ayarlı sis bombası kuru bir dal tutuşturdu. O da başka bir dal tutuşturdu ve bu böyle devam etti. Kısa bir süre içinde işler tamamen kontrolden çıktı. Yangın kuru ormanda hızla yayıldı ve kısa süre içinde yakındaki evler ve binalar alev aldı. Kurak yaz mevsimi yangınla mücadele etmeyi zorlaştırıyordu ve nihayetinde bu yangın eşi benzeri görülmemiş bir şekilde tam 23 gün boyunca devam etti. Bu süre zarfında insanlar evlerinden tahliye edildi, duman nedeniyle yollar kapandı ve birçok dükkan işbaşı yapamadı. Yangın kontrol altına alındı ama 23 bin dönüm arazi, 15 iş yeri, 5 ev ve bir itfaiyecinin hayatına mal oldu. Bu yangın yaklaşık olarak 40 milyon dolarlık zarara yol açtı ve Jimenez ailesine karşı 30 suçla dava açıldı. Bebeğin adı ve cinsiyeti ise hiçbir zaman kamuoyuna açıklanmadı. Havai fişeklerin bu kadar hasara yol açabileceğine inanmak zor gibi ama görüyorsunuz. Üstelik bir ormanı ateşe vermediğiniz zaman bile tehlikeliler. Bir dakika, bana inanmıyor musunuz? O halde şunu bir izleyin. Şu anda izlediğiniz şey başka bir küçük hatanın sonuçları. Bir işçi Danimarka'nın Sist kentindeki havai fişek fabrikasında çalışırken bir kutu havai fişek taşıdığı sırada ayağa kaydı. Sert bir şekilde yere düştüğü için fişekler etrafa fırladı ve bu da daha fazla havai fişeğin patlamasına yol açarak etrafta istenmeyen bir gösteri yarattı. Kazada 2100'den fazla ev hasar gördü. Hatta 176 tanesi tamamen oturulamaz hale geldi. 2000 kişi tahliye edilmek zorunda kaldı, onlarca kişi yaralandı ve yaklaşık 100 milyon değerinde hasar meydana geldi. Casuslar, severiz. Filmlerde genellikle kibar, ölümcül ve en havalı aletlere sahip olurlar. Ama tabii hepsi mükemmel değiller. Karşınızda Heinrich Albert, Birinci Dünya Savaşı sırasında ABD'de faaliyet gösteren Alman casuslarının para akışından sorumlu kişi. Albert bu casuslara zamanında ödeme yapıldığından, görevler için doğru malzemelere ve ihtiyaç duydukları belgelere sahip olduklarından emin oluyordu. Yani anlayacağınız bayağı önemli bir adamdı. 1915 yılında ABD henüz resmi olarak savaşta değildi ama Avrupalı müttefiklerine mühimmat ve malzeme sağlıyordu. Almanya bu durumdan memnun olmadığı için ABD'deki üretim hatlarını sabote eden, yetkililere rüşvet veren ve her türlü soruna sebep olan mükemmel bir casus ağı kurdu.
Bir gün New York eyaletindeki Harlem'de bir trene bindi, oturdu ve bir süre sonra uyuyakaldı. Şimdi belli bir yaşa geldiğiniz zaman gücünüzü toplamak için biraz kestirmek anlaşılabilir bir şeydir. Anlaşılmayacak şey ise bir trende üstelik yanınızda ülkedeki tüm casusların isimlerini, yerlerini ve görevlerini içeren evrak çantanız varken uyuyakalmak. Albert sersemlemiş bir şekilde uyandıktan sonra trenden indi ama kısa bir süre sonra çantanın yanında olmadığını fark etti. Dönüp koltuğuna koştu ama tabii ki orada değildi. Peşindeki Amerikan gizli servis ajanları çantayı çoktan çalmıştı. Dehşete kapılan Albert hemen bir gazete ilanı vererek çantayı getiren kişiye 20 dolar teklif etti. Ki bu o zaman için gerçekten çok iyi para ama nafile. ABD'nin elinde artık Almanya'nın sabotajını kanıtlayan deliller vardı ve bu delilleri tüm Alman büyükelçi ve diplomatları Almanya'ya geri göndermek için kullandılar. Yani şunu anlayın, ne kadar kötü batırmış olursanız olun asla yanlışlıkla bir dünya savaşının dengesini bozamazsınız. İnsanlık tarihinin büyük bir bölümünde uçmak güzel ve ulaşılmaz bir hayaldi. Bugünse sıkışık koltuklarda ve her zaman sizi bir şekilde ağlayan iki bebeğin arasına oturtan bir olay. Yine de bir süre için heyecan vericiydi. 1950 yılında ise De Havilland'in yeni Comet uçağından daha heyecan verici bir şey yoktu. Dünyanın ilk ticari jet uçağıydı, fütüristik bir tasarıma sahipti ve 4 tane müthiş sesli Ghost turbojet motoruyla çalışıyordu. 1949 yılında yapılan test uçuşu sorunsuz geçmişti ve 1952 yılına gelindiğinde bu şık yeni uçak dünya çapında yolcu taşımaya başladı. Ancak tanıtımından sadece bir yıl sonra trajik bir şekilde bir uçak düştü. Bu büyük bir talihsizlik. O yıllarda yılda binlerce uçuşun olduğunu ve yıllık ortalama 6 kazanın yaşandığını düşünürsek bu gerçekten şanssızlık. Ama sonra başka bir uçak havada parçalandı. Sonra başka bir tane daha. 2 yıl içinde 3 Comet kazası oldu ve 89 insan hayatını kaybetti. 2 yılda 3 kaza kötü şansın ötesinde bir şey olmalı. Yanlış giden bir şeylerin olduğu çok açık. Yürütülen soruşturma sırasında ise çok değişik bir suçlu buldular. Günümüzde kullanılan Airbus ve yanındaki Comet'in bu resmine dikkatlice bakın. Bir fark görebildiniz mi? Biraz daha yaklaşalım. Pencereler. Airbus'taki pencereler yuvarlak köşeliyken Comet'tekiler daha keskin ve açılı köşelere sahip. Araç mühendisliğinde kare köşeler veya açılı bir yapı gerilim arttırıcı olarak kabul edilir. Böyle bir nesneye basınç uyguladığınızda çok yüksek ihtimalle gerilim arttırıcı bölge kırılır. Daha basit bir ifadeyle bir Toblerone düşünün, köşelerin birleştiği açılar onun parçalandığı yerdir. Comet'in gövdesindeki kare köşeli pencereler saatte 700 km hızla giden uçakta oluşan basınca karşı savunmasızdı. Birkaç yolculuktan sonra bu kare pencereler iflas etti ama yuvarlak olanlar sağlam kalmıştı. Yani sadece bir tasarım tercihi birçok hayata mal oldu. Trajik. Uçak şirketi hızlı bir şekilde uçaklarını yeniden tasarladı ve o zamandan sonra hiçbir uçakta kare pencere kullanmadılar. Günümüzde ise artık gökyüzünde bir tane bile Comet yok ve son kullanılan uçak müze haline getirildi.
Uzay yolculuğu yapabilmenin hayali her zaman insanlığı birleştiren bir şey olmuştur. Bir gün hep birlikte imkansız görünen bu şeyi mümkün kılabiliriz. Yok be, sadece şaka yapıyorum. Bu tamamen gösteriş yapmakla ilgili. 50'ler ve 60'lar boyunca Sovyetler ve ABD Ay'a ilk kimin ulaşacağını görmek için yarıştı. Çünkü herhangi bir YouTube videosunun yorum kısmının da size söyleyebileceği gibi ilk her zaman en iyisidir. Sovyetler 1957'nin Ekim ayında Sputnik'le birlikte uzaya uydu fırlatan ilk ülke oldu. Sadece bir ay sonra yine bir ilki başararak uzaya canlı bir varlık gönderdiler. Huzur içinde uyu Layka, seni asla unutmayacağız. Ancak yıllar geçtikçe Amerikalılar arayı kapatmaya başladı. 1962 yılında Saturn 5'i açıkladılar ve Ay'a insan götüreceklerini söylediler. Geride kalmak istemeyen Sovyetler benzer bir hedefle hemen iddialı M1 roketleri üzerinde çalışmaya başladılar. Başa baş mücadele devam ediyordu. Ta ki 3 Temmuz 1969'da M1 görkemli bir şekilde fırlatıldıktan ve hiç görkemli olmayan bir şekilde yere çakıldıktan sonra. Bu büyük bir trajedi olmuştu. Uçaktaki kozmonotların hayatına mal oldu ve Sovyetlerin moralleri tamamen yok oldu. M1'deki patlama o dönem atom bombasından sonra en büyük insan yapımı patlama olmuştu. Bu felaket Sovyetleri hem ekonomik olarak hem de dünya sahnesinde yıllarca geriye götürdü. Daha da kötüsü ABD'nin Saturn 5 roketi sadece 13 gün sonra 16 Temmuz 1969'da sorunsuz bir şekilde fırlatıldı. Amerika Ay'a bir insan indirerek tarihe geçti ama bu neredeyse gerçekleşmiyordu. Bu feci ve tarihi değiştiren patlamaya sadece ama sadece gevşek bir cıvata neden olmuştu. Fırlatmadan kısa bir süre sonra M1'deki yanlış takılmış bir cıvatanın yakıt pompasının içine çekildiği ortaya çıktı. İçeride yüksek hızda sekerek yakıt akışını bozmuş ve büyük bir ateş topuna yol açmıştı. Eğer bu küçük dikkatsizlik olmasaydı şu an Ay'da Sovyet bayrağı görüyor olurduk. Titanic'in hikayesini hepimiz biliyoruz. Hani şu asla batmaz yolcu gemisi. Atlantik açıklarındayken bir buzdağına çarpıp buzlu suda batarak 1500 kişinin hayatına mal olan. Bu felaketin nedeni James Cameron'ın da katkısıyla yıllarca sadece bir adamı işaret etti. Fred Fleet. Kendisi Titanic'in gözcüsüydü ve görevi sudaki engelleri tespit etmekti. Dolayısıyla devasa bir buzdağını fark etmemek için işinde bayağı kötü olması gerekiyordu, değil mi? Aslında Titanic'le ilgili birçok hikaye gibi bu da göründüğünden daha karmaşık ve trajik. Titanic yola çıkmadan kısa bir süre önce yolcu gemisinin üst düzey yetkilileri saygın bir denizci olan Henry Wild'ı mürettebatta görmek istediklerine karar verdiler. Henry deneyimliydi. Diğer mürettebat üyelerinin ona uyum sağlaması için rütbe olarak aşağı çekilmeleri gerekti. David Blair isimli kişi de tam olarak burada devreye giriyor. David deneyimli bir denizci olmasına rağmen varlığı Henry'de olduğu gibi özel bir taleple olmamıştı. Bu yüzden David'in rütbesinin düşürülmesinin onu aşağılayacağı düşünülmüş ve zaten Henry'e sahibiz, ona ihtiyacımız yok denerek mürettebat listesinden çıkarılmış. İşte tam da burada çok küçük ama inanılmaz kritik bir hata yaşandı. David ayrılırken yerine geçecek kişiye küçük ama hayati bir şey vermeyi unutmuştu. Anahtar. Bu küçük anahtar geminin gözcü kulesindeki çok önemli bir dolaba aitti. Bu dolabın içinde ne vardı tahmin edin. Evet, Fred Fleet'in dürbünü.
Bu talihsiz aksilikler dizisi yüzünden Fred olay gecesi dürbününe erişemedi. Bu yüzden geminin etrafındaki pek çok şeyi göremedi ve çok geç olana kadar buzdağını da fark edemedi. Fred olaydan sağ kurtuldu ama hayatının geri kalanında suçluluk duygusundan kurtulamadı. Senato önünde verdiği ifadede dürbünü olsaydı felaketi önleyebileceğinden %100 emin olduğunu söyledi. Bu anahtar sonralarda bulundu ve 2007 yılındaki açık arttırmada 90 bin dolara, yani bugün yaklaşık 200 bin dolara satıldı ama bir noktada kesinlikle paha biçilmezdi. Sıradaki hikaye önemli çünkü sigaranın zararlarını ele alıyor. Hayır hayır, ciğerlerinizi mahvetmesinden, bağımlılık yapmasından ya da başka sağlık sorunlarına sebep olmasından bahsetmiyorum. Maddi zararı kastediyorum. Hikayemiz Ukrayna'da telaffuzu son derece kolay olan bir köyde başlıyor. Novobogdanivka. Gördünüz mü? Tek seferde. Kasabanın kendisi küçük ve mütevazi olsa da önemli bir sırrı saklıyordu. Novobogdanivka'nın doğal tepelerinde 92 bin ton patlayıcı maddenin depolandığı bir mühimmat deposu bulunuyordu. Bu depoda silahlar, mühimmatlar ve patlayıcılar stoklanmıştı ama 90'lı yıllarda Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra kullanılmadı. Tabii mühimmatlar hala oldukça değerli. Bu yüzden deponun başında askerler duruyor. Ancak kasvetli gri bir binayı saatlerce, saatlerce, saatlerce izlemek bayağı sıkıcı olabilir. Bu yüzden tüm tiryakilerin zaman öldürmek için yaptığı şeyi yaptılar: sigara içmek. Bundan sonra ne olduğu tam olarak belli değil ama bir rivayete göre nöbetçi askerlerden biri sigara içme alanındaki çöp kutusuna bir Burger King ambalajı atmış. Askerler sigara içmeye devam ettikçe sigara içtikleri alan izmaritlerden ve sigara dumanından yaşanmaz hale gelince odadan çıkarak kapıyı kapatmışlar. Orada olmalarının sebebi ne olursa olsun nöbetçilerden biri sigarasını düşürdü veya yanlışlıkla yaktı, fark etmez. Sonuç felaket oldu. Tahmin edebileceğiniz gibi etrafta üst üste yığılmış birçok patlayıcı varken sadece birinin patlaması imkansıza yakın. Bir patlama diğerine yol açtı, yangın başladı ve bu da daha fazla patlayıcıyı tetikledi. Yavaş ve istikrarlı patlamalar zinciri bu felaketin güvenli bir şekilde yönetilmesini imkansız hale getirdi. Patlamalar ard arda 8 gün boyunca devam etti ve 400 kilometre karelik bir alanı etkiledi. Çok sayıda kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı ve 35 bin kişi tahliye edilmek zorunda kaldı. Nihayetinde bu olay 450 milyon dolar değerinde hasara yol açtı. Daha önce kafanızı karıştıran kötü bir tasarımla karşılaştınız mı? Kolu olmayan ama çekerek açılması gereken bir kapı ya da camın arkasında kalan ulaşması imkansız bir priz gibi. Cevabınız evetse üzülmeyin. Daha kötüsü de olabilirdi. En azından bu tasarım hataları nükleer bir erimeye sebep olmadı. 28 Mart 1979'da Three Mile adasında kritik bir sorun yaşandı. Bu ada aşırı ısınmanın eşiğinde olan bir nükleer reaktöre ev sahipliği yapıyordu. Mekanik bir arıza nedeniyle pompalar buhar jeneratörüne su gönderemiyordu. Neyse ki bunun basit bir çözümü vardı: vanayı kapatmak. Bu vana kapatıldığında acil durdurma işlevi görecek, reaktörün aşırı ısınmasını önleyecek ve düğmeye basılarak tekrar aktif hale getirilecekti. Peki yanlış olan neydi? Yanlış olan şey tasarımın çok kötü olmasıydı.
Vananın üzerinde bulunan küçük ışık onun durumunu gösteriyordu. Santraldeki herkes en mantıklı olanı, düğmeye basıp ışık yandığında bunun vananın kapandığını ve krizin önlendiği anlamına geldiğini varsaydı ama durum hiç öyle olmadı. Işık sadece düğmeye basıldığını gösteriyordu. Vananın gerçekten kapandığını değil. Bu da çalışanların paniğe kapılmaları gerekirken rahat bir nefes almalarına sebep oldu. Işığın ne anlama geldiğini bilen biri olsaydı alternatif bir çözüm deneyebilir veya düğmeye çok daha önce basabilirlerdi. Bu kritik bilgi eksik olunca santral aşırı ısındı ve erimenin başlamasına sebep oldu. Bu olay ABD tarihindeki en kötü nükleer kaza olarak kayıtlara geçti. Binlerce kişi evlerini boşaltmak zorunda kaldı, santral ve çevresi ciddi hasar gördü ama şans eseri işçiler sadece küçük etkilerle karşılaştı. Temizlik tam 12 yıl sürdü ve 970 milyon dolara mal oldu. Çünkü birileri bir mesaj veren ama ne olduğu belli olmayan bir ışığın yeterli olduğunu düşünmüştü. İkinci Pön Savaşı sırasında, yani yaklaşık 2200 yıl önce Antik Roma o güne kadarki en güçlü düşmanıyla karşı karşıya geldi. Kuzey Afrika Krallığı Kartaca. Kartaca'yı bu kadar korkutucu yapan şey, tarihin en sert adamlarından biri olan büyük generalleri Hannibal Barca'nın liderliğiydi. Hannibal, Roma'ya karşı Cannae Savaşı da dahil olmak üzere birçok büyük zafer kazandı. Bu savaş hala tarihin stratejik açıdan en etkileyici zaferlerinden ve Roma'nın en büyük yenilgilerinden biri olarak görülüyor. Roma, Kartaca'dan o kadar korkmuştu ki bazı politikacılar her konuşmayı "Kartaca yok edilmeli" söylemiyle bitirirdi. Üstelik o sırada alakasız bir konu hakkında konuşuyor olsalar bile. Ve nihayetinde Kartaca ordusu yok edildi. Peki Hannibal neden kazanamadı? Bu büyük bir tarihsel gizem. Yaygın teoriye göre zaferlerine rağmen Hannibal'ın malzemeleri ve askerleri Roma'nın başkentine saldıracak kadar yeterli değildi. Bu durum Roma'ya toparlanma ve sonunda savaşı kazanma fırsatı verdi. Peki Hannibal neden bu kadar zayıf durumdaydı? Hannibal savaş sırasında ordusuyla Alpleri geçmeye karar verdi. Bu çok zor ve çılgın bir yolculuktu çünkü yanlarında canlı filler bile vardı. Bir rivayete göre Hannibal adamlarını yürümeye motive etmek için etkileyici bir konuşma yapmaya karar verdi. Konuşmasını bastonunu zemine vurarak etkileyici bir şekilde bitirdi ve bu hareket ordusunun üçte birini canlı canlı gömmesine sebep olan büyük bir çığ başlattı. Bazı kaynaklara göre 18 bin kadar asker ve fil anında yok oldu. Eğer bu doğruysa Hannibal'ın Roma'yı ele geçirecek kadar insan gücüne sahip olmamasının açıklaması bu olabilir. Roma zafer kazandığında bu durum onları klasik antik çağın baskın süper gücü olarak tanımladı. Eğer Kartaca kazanmış olsaydı dünya çok daha farklı görünebilirdi. Mesela birçok dil Fenike diline dayanıyor olurdu. Latin alfabesi olmazdı. Yani alfabe daha çok şöyle görünürdü. Ayrıca Roma olmasaydı Kutsal Roma İmparatorluğu da olmazdı ve muhtemelen Hristiyanlık da olmazdı. Çünkü Kudüs'ü işgal edebilecek bir Roma olmayacaktı. Bunları düşünmek çok tuhaf değil mi? Bütün bu olanlar sadece bir adam dramatik bir konuşma yapmak istediği için oldu.
Evet, bunlar oldukça kötü sonuçları olan basit hatalardı. Peki sizin yaptığınız en kötü küçük hata neydi? Bunu bana yorumlarda iletebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.